Kendinle Savaşma Sanatı. Ichiro Kishimi and Fumitake Koga. İkinci Bölüm. Bilinmeyen üçüncü Dev.
Az önce bir diğer felsefe sözcüklerini kullandınız ama uzmanlık alanınızın Yunan felsefesi olduğunu duymuştum.
Evet, Yunan felsefesi çocukluğumdan beri hayatımda önemli bir yer tutmaktadır. Sokrat, Eflatun, Aristo gibi muhteşem entelektüel kişilikler, bugünlerde Eflatun'un bir eserini tercüme ediyorum ve hayatımı antik Yunan felsefesini araştırarak geçirmeyi umuyorum.
Peki, o halde şu diğer felsefe nedir?
Avusturyalı psikiyatrist Alfred Adler tarafından yirminci yüzyılın başında oluşturulmuş olan tamamıyla yeni bir felsefe ekolü. Bu ülkede buna genellikle Adler psikolojisi deniyor.
Hmm. Yunan felsefesi alanında uzman birisinin psikolojiye ilgi duyacağı hiç aklıma gelmezdi.
Diğer psikoloji ekolleri tarafından izlenen yollara aşina olduğum söylenemez ama sanırım Adler psikolojisinin açıkça Yunan felsefesiyle uyumlu olduğunu ve düzgün bir araştırma alanı olduğunu söylemek adilane olur.
Freud'un ve Jung'un felsefelerini biraz biliyorum. İnanılmaz bir alan.
Evet, Freud ve Jung tanınmış kişiler. Burada bile. Adler, Freud'un başkanlık ettiği Viyana Psikanaliz Cemiyeti'nin ilk çekirdek üyelerinden biriydi. Adler'in fikirleri Freud'unkilere ters düşüyordu ve gruptan ayrılıp kendi orijinal teorilerine dayalı bir bireysel psikoloji öne sürdü.
Bireysel psikoloji mi? Bu da garip bir terimmiş. O halde Adler Freud'un takipçilerinden biri miydi?
Hayır, değildi. Bu genellikle doğru olduğu sanılan yanlış bir bilgi. Bunu açıklığa kavuşturmamız gerek. Bir kere Adler ve Freud yaşça nispeten yakınlardı ve araştırmacı olarak kurdukları ilişki eşitliğe dayalıydı. Adler, Freud'a bir baba gibi saygı duyan Jung'dan çok farklıydı. Psikoloji esas olarak Freud ve Jung'la ilişkilendirilir ama Adler Jung'la ve Freud'la birlikte dünyanın geri kalan her yerinde bu alanın üç devinden biri olarak tanınır.
Anlıyorum. Bu konuyu biraz daha araştırmalıymışım.
Sanırım Adler'i duymamış olman gayet doğal. Kendisinin dediği gibi insanların ismimi hatırlamayacağı bir zaman gelebilir. Hatta ekolümüzün var olduğunu dahi unutabilirler. Sonra da bunun önemli olmadığını söylemiştir. Demek istediği şuydu. Ekolü unutulacak olursa bunun sebebi, fikirlerinin tek bir araştırma alanının sınırlarını aşıp sıradanlaşması ve herkes tarafından paylaşılan bir his haline gelmesi olabilirdi. Örneğin Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabının yazarı Dale Carnegie, Adler'den hayatını insanları ve gizli becerilerini araştırmaya adamış muhteşem psikolog olarak söz eder. Adler'in düşüncesinin etkisi Carnegie'nin eserlerinde açıkça görülebilir. Stephen Covey'in Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı adlı kitabında da içeriğin büyük bir kısmı Adler'in fikirlerine benzer. Bir başka deyişle, Adler psikolojisi katı bir araştırma alanı olmak yerine bir fark ediş, yani gerçeklerin ve insan anlayışının zirveye ulaşmasının kavranması olarak kabul edilir.
Ama Adler'in fikirlerinin zamanının yüz sene ilerisinde olduğu ve bugün bile bunları tam olarak anlayamadığımız söylenir. İşte fikirleri böylesine çığır açmıştır.
Halde teorileriniz başlangıçta Yunan felsefesiyle değil, Adler psikolojisi bakış açısıyla mı gelişti?
Evet, öyle oldu.
Tamam. Size temel yaklaşımınız hakkında bir şey daha sormak isterim. Bir filozof musunuz yoksa psikolog mu?
Filozofum, felsefeyi yaşayan birisiyim ve bana göre Adler psikolojisi Yunan felsefesiyle örtüşen bir düşünce türü ve dolayısıyla felsefedir.
Pekala, haydi başlayalım.
İkinci bölüm sonu. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.